Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Yepyeni bir yayından herkese merhabalar. Yine yayına girdik. Bu aralar üst üste sıkı bir şekilde yayına giriyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar.
Sesini geçeyim.
Hoş geldin Asel.
Hoş geldin.
Hoş geldim. <laughs>
Hoş geldin.
Hoş geldin Asel. Kapıyı kapatır mısın tatlış? Bu neydi bu böyle? Aha, oha! Oha!
Okşa diyemez.
Oha değilmez. Pardon, özür dilerim Asel. Gel yanıma.
Ben kucağımda gel.
Gel. Gel kucağıma. Kutu açacağız madem, gel.
<laughs> Ne kadar çok.
Ne kadar çok. Oha, şey gibi lan. Oğlum. Hani bir dakika aç, açma. Ben bir açıklama yapmak istiyorum. Açma. Arkadaşlar like atarsanız sevinirim. Asel, Asel geldi. Bir saniye açıklama yapabilir miyim Asel?
Hangisi?
Dinle.
Tabii ki.
Dinle.
Hangisi?
Hani kışlık montunun cebinde yüz lira bulmak vardır ya. Bu duyguyu hepiniz bilirsiniz.
Ve konuyu Hangisi?
Bakın bakalım. Aç onu. Aç onu.
Hangisini?
Bilmiyorum hangisi mega kutu. Aç işte. Ya aga be. As Oha.
Karakter geldi.
Oo! Vallahi ben bunu istiyordum Asel.
Bunun karakter geldi.
Vallahi ben bunu istiyordum. Gerçekten yay yayındakiler şahit.
Karakter geldi.
Amber'ın şeyini istiyordum. Aksesuarını istiyordum.
<laughs>
Vallahi Asel ne kadar uğurlu bir elim var kızım. Gel öpeyim seni. Vallahi onu istiyordum ya. Gerçekten onu istiyordum.
Neyse karakter çıkacak.
Nasıl karakter çıkacak bu bu, bu hesabı? Sen karakter çıkarmak mı istiyorsun?
Hı hı.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Tamam. Ben Asel için bugün arkadaşlar sırf Asel mutlu olsun diye karakter çıkartacağım. Şimdi Asel ben sana karakter çıkartıyorum, tamam mı kızım?
Tamam. Hangisi?
Hangisi olduğunu bilmiyorum. Bak burada bir tane karakter var aslında.
Seç bakalım.
Şuna sarıya tıklar mısın sarıya?
Sayı çıkarım.
Tıkla. Ne geldi?
<laughs> Karakter geldi.
Oo, bu karakter değil. Bu kostüm.
E, elinde ne var?
Elbisesi, tamam mı? Elinde tavşan var tabii ki.
<laughs> Çok
Çok tombiş bir tavşan. <laughs>
<laughs> Annesini özlemiş. Annesini.
Annesini özlemiş. Ne alakası? Heh, yeşile bas şimdi açmak için. Hadi. Ah, altı yazdı. Altı yazdı. <laughs> Bir dakika, bir dakika.
At, Atina.
Altınlar. Bas. Bas abi. Dur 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 dur. Çok hızlı basıyorsun. Çok hızlı basıyorsun. Hiç heyecan yara, hiç heyecan yapamıyoruz. Bastım. Sen de bir tane bas. Bir tane. Bastım. Bir tane de ben basayım. Aa, ne ne çıkacak? Ne çıkacak? Oo!
Karakter kazandım.
Evet. Come on. Güzel.
Şimdi bak.
Şuna bakın ne kadar da şeker bir robot. Bu ne? Robot değil mi Asel?
Evet. Düğmesi var burada.
Düğmesi var tabii ki. Altı yazdı. Altı yazdı. Evet, ne çıkıyor Asel?
Ben kazandım.
Ne çıkıyor Asel? Ne çıkıyor kızım? Bas bakalım. Bas. Bas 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 bas.
Ne çıktı? Penny çıktı.
Aa, ben kazandım.
Sevindin mi Asel?
Sevindim.
Mutlu oldun mu?
Mutlu oldum.
Güzel mi? Öp, öpsene onu. <laughs> Öpünce şey değişti.
<laughs>
Ekran değişti. Gerçekten de öptü yani. Asel sen oyna, tamam, oyunu sen oyna hadi. Bu sefer sen oyna. Hadi oyna, benim ellerim havada. Oyna bakalım. Oyna oyna. Oyna tamam oyna. Hadi oyna.
Oynuyorum.
Oynamıyorsun şu anda, hareket etmiyor. Asel hareket etmiyor karakter. Asel oynaman lazım. Şuralara basman lazım şöyle. Asel bas, hareket ettir. Şöyle hareket ettir. Ha? <laughs>
Olmuyor ya.
Olmadı mı?
Olmadı, bir daha deneyeyim.
Tamam, bir daha bir daha. Tamam bir daha. Ne yapacaksın biliyor musun? Bu elinle böyle hareket ettireceksin. Sağa sola gideceksin. Bununla da ateş edeceksin, tamam mı? Hadi bir daha. Bir daha. Hadi tut. Heh. Şu parmağınla, şu parmağınla hareket ettir. Bu sensin. Parmağınla bak. Aşağı tutunca aşağı gidiyor. Yukarı tutunca yukarı gidiyor. Anladın mı? Şimdi basıyorsun. Bununla da ateş ediyor. Bastığın zaman ateş ediyor. Bununla hadi hareket ettir. Ha. Hareket ettir. Ha. Git şimdi düşmanlarının yanına git. Bas bas bas. Ateş et. Ama ne yapıyorsun Asel? Öyle oynanmaz.
Niye, niye bastım?
<laughs>
Niye bastım? Ama ben kazanacaktım.
Yerim ben seni. Ha?
Ben öldük biz.
Öldük tabii.
Ben, ben öldüm.
Aga.
Yok. Yok,
Aga be, kurumuş boğazım ya.
bu da deneyeyim.
Bir daha dene, tamam hadi son kez. Son kez hadi. Tut. Tut. Şimdi bu, bu parmağınla hareket ediyorsun, tamam mı kızım?
Tutuyorum. Hangi dedim?
Bak buradasın sen. Tam ortadasın. Bu parmağınla hareket et. Heh. Git şimdi. Heh. Yukarıya, şunların yanına git. Onların yanına git. Git onların yanına. Ateş et, ateş et. Tamam, ateş etmeye basman lazım. Asel hareket etmeyi unutma. Asel ateş etmeye de basman lazım.
Açtım.
Asel hareket etmiyorsun.
O, öldük biz.
<laughs>
Öldük biz.
Asel ama hiç hareket etmiyorsun ki.
Öldük biz. Öldük.
Ateş etmeye basarken hareket etmeyi unutuyor. Hareket etmeye basarken ateş etmiyor. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Stu'nun ne zaman oyuna geleceğini kesin tarih olarak sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Bu videoya like atmayı unutmayın. Bu bir canlı yayında. Canlı yayında altmış beş bin like'tan gidiyoruz. Fakat siz de üzerine koyabilirsiniz. Bir yetmiş beş bin like yapabiliriz. Aynı zamanda o üç milyon aboneye çok çok az kaldı. Çok şu kadarcık kaldı. Abone olmayan varsa abone olup abone ol butonun yanında bildirim zili var. O bildirim zilini açıp tümünü işaretlemeyi unutmasın gerçekten arkadaşlar. Diyorum ve direkt olarak Stu'nun ne zaman oyuna geleceğinin kesin tarihini sizlerle beraber paylaşıyorum şu anda.
Ee, şu anda oyun kemi açtığım zaman şöyle bir şey var. Gördüğünüz gibi Brawl, Brawl Stars'ın resmi Twitter sayfası. Bak tik var, onaylı tiki ve beş yüz elli iki bin takipçiden resmi sayfa. Dün yirmi bir saat önce bir açıklama yaptı. Açıklamada şunları yazıyor. Diyor ki Brawl Talk come early this month but the eh, update is coming next week. Evet, next week. Evet. Alıp bunu kopyalayıp direkt olarak sizlerin de görmesi için e, Translate'e yapıştırdığım zaman diyor ki Brawl Talk bu ay erken geldi. Yani erken geldi değil mi? Bayağı oldu geleli. Ancak güncelleme önümüzdeki hafta geliyor. Önümüzdeki hafta. Yani güncelleme ile Brawl Talk arasındaki mesafe bayağı açıldığını söylüyor. Power League bu sezon Power League bu Power Play sezonu sona erdikten sonra başlayacak diyor. Ve yes, Stu güncelleme ile aynı gün düşüyor. Yani güncelleme Power Play sezonunun bitmesinden sonra Power League'in gelmesi geldiği anda başlayacak. Stu da onunla beraber gelecek. Şimdi oyun ekranına dönecek olursak arkadaşlar, oyunda görmüş olduğunuz gibi bizim e, Stu karakterinin gelmesi için bizden e, nerede Power Play? Power Play sezonunun bitmesini bekliyor. Power Play sezonu ne zaman bitiyor? Şu anda kameramı bilmem ne mi üste aldığım zaman siz onu daha net bir şekilde göreceksiniz. Power Play sezonu beş gün on beş saat sonra bitiyor. beş gün on beş saat. Arkadaşlar öncelikle Power Play sezonu görmüş olduğunuz gibi bir sürü arkadaşımız Power Play'de kupa kasıyor ve ödüller almaya çalışıyorlar yani. Bu kupa kasan, ya Power Play kupası kasan, Power Play kasan ve ödüller almaya çalışan bir sürü arkadaşımıza dünya çapında oyunculara haksızlık olmasın diye böyle Power, Power Play'in tamamen bitmesini bekliyorlar. O da beş gün on beş gün sonra gerçekleşecek. beş gün on beş gün saat hangi güne denk geliyor onu da şu anda gösterecek olursam, şu anda önümüzde görmüş olduğunuz gibi her şey açık. Buradan tarihlere bastığım zaman beş gün on beş saat ne oluyor? Ee, öncelikle on beş saati hesap edersek ayın on birine denk gelmiş olur. Birinci gün ayın on ikisi olur. İkinci gün ayın on üçü olur. Dör-, üçüncü gün ayın on dördü olur. Dördüncü gün ayın on beşi olur. Beşinci günde ayın on altısı olur. Yani beş gün on beş saat için ayın on altısını, yani Mart'ın on altısını beklememiz gerekiyor. Fakat şöyle de bir şey var. Tabii ki yani hafif öne veya hafif arkaya da geçebilir. Yani en geç ayın on yedisinde gelmesini ben bekliyorum. Ama on altısında yüzde doksan ayın on altısında gelecek. yüzde on ayın on yedisinde gelecek. on beşinde gelme ihtimali yok. Çünkü Power Play sezonu görmüş olduğunuz gibi on beşine yetişmediğini ben buradan açık ve net bir şekilde görüyorum. Evet, söyleyeceklerim bu kadardı. Umarım memnun kalmışsınızdır. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın arkadaşlar. Aynı zamanda şöyle söyleyeyim. Burada Stu'nun oynanışı ile ilgili bütün bilgiler var. Aynı zamanda Bibilante ve P S G Mike ile ilgili görseller de var. Gidip mutlaka izleyin. Bir sneak peek videosuydu. Burada da Stu'nun TikTok videosuna ulaşabilirsiniz. Gerçekten çok eğlenceli bir videoydu. Mutlaka bir şans verin bu videoya. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Dikkat edin kendinize. Bay bay. Hoşçakalın.